Ta ta tam selamlar sevgili arkadaşlarım. Bugün uzay gemimizden doğrudan kucağınıza gerçekten kozmik içerikler getiriyoruz. Bugün sizi çok şey bekliyor. Komik videolar, ilginç bulmacalar ve kripto para dünyasından birçok meme. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın, yoksa ödül törenini kaçırırsınız. Dünyanın en adil hakemi, yani ben, ödül dağıtıyor olacağım. Ben sabırsızlanıyorum ya siz? Hadi başlayalım. Bir hamster'a tıklamak hem birçok yeni arkadaş edinmenize hem de diğer yarınızı bulmanıza yardımcı olur.
Don't flirt with him. I'm not going to.
Kız hamster hesabının bakiyesini gördüğünde. Vay canına! Gerçekten büyük bir sayı. Ancak kızın sadece bu büyük meblağdan etkilendiğini düşünmüyorum. Böyle bir sayı aynı zamanda azim, sabır ve eğlenme yeteneği gibi nitelikleri de gösterir. Bunun güçlü bir aşkın başlangıcı olduğuna eminim. Size mutluluklar diliyorum. Kripto para dünyası sürekli değişen bir duygular denizidir ve bunlar büyük ölçüde farklılık gösterebilir. Hesabınızı tekrar sıfırlayıp yine de pozitif kalmaya çalışırken ben seni tamamen anlıyorum dostum ve bana gerçekten yardımcı olan harika bir terapi önerebilirim. Hamsterına tıkla. Bu seni hem sakinleştirir hem de moralini yükseltir. Bazı C E O'lar her şeyi görmüş ve artık hiçbir şeyle şaşırtılamaz hale gelmişlerdir. Bu videoda bu söyleme kanıt olarak gönderilmiştir. Bir tüccar olup artık hiçbir şey beni etkilemediğinde. Evet, sinirler cidden çelik gibi, vay canına. Cesaret ve sükuneti takdire şayan ama umarım arkadaşımız eğlenmeyi unutmamıştır. Çünkü hamsterlar arasında en önemli şey budur. Eğlenmek harika ama arkadaşlar beyninizi çalıştırmayı da unutmayın. İşte size yeni ve ilginç bir bilmece. Banka kasası gün ortasında soyulur. Sonrasında polis kasada üstünde yalnızca dört rakam bulunan bir not bulur. yedi yedi bir sekiz. Bill, Jeff ve Cody adında üç şüpheli tutuklanır. Ancak polis suçlunun kim olduğunu çözemez. Ünlü bir dedektifi yardım için çağırırlar ve dedektif hemen hırsızı tespit eder. Sen bulabilir misin? Notu ters çevirdiğinizde sayılar belirli bir ismi andırıyor. Soyguncu Bill'di ve yakalandı. Arkadaşlarla vakit geçirmekten daha iyi bir şey yoktur. Ancak geçirilen zamanın kalitesi de önemlidir. Güzel bir arkadaş grubuyla gerçek eğlence harikadır. Sadece bir şeyler sipariş etmeyi unutmayın. Arkadaşlar, aç kalmak istemezsiniz değil mi? Kendi arabanı sürmek mi yoksa toplu taşıma kullanmak mı?
Bu C E O'nun otobüsü tercih ettiği görülüyor çünkü kesintisiz zaman geçirmesini sağlıyor. Ancak bu kendi arabasının, yatının veya uçağının olmadığı anlamına gelmiyor. Zamanlar o kadar değişti ki bugün pahalı bir timsah derisi cüzdan yerine dijital bir cüzdana sahip olmak daha iyi. Ton cüzdanına bağlandıktan sonra hamster kullanıcısı. Tebrikler dostum, inan bana böyle bir cüzdan normal bir fiziksel cüzdandan çok daha fazlasını tutabilir. He he. Yayınlar arasındaki molalar sırasında nasıl yemek yediğime bir örnek. Hala oturup sakin bir atıştırmalığı tercih ediyorum. Çiğnemem çok hızlı gibi görünüyorsa size geri dönmek için acele ettiğim içindi arkadaşlar. He he. Yeni bir bilmece geliyor. Bu bölümü arkadaşlarınızla izliyorsanız kimin daha hızlı çözeceği üzerine iddiaya girmenizi öneririm. Hazır mısınız? Başlayalım. Bu üç kruvaziyer yolcusuna dikkatlice bakın. Uzun saçlı sarışın bir kadın, garip bir giysi giymiş yaşlı bir adam ve dost canlısı kel bir adam var. Seyahat ettikleri gemi fırtınaya yakalanır. Ağır hasar görüp batar. Üç yolcu da gemiden çıkmayı başarır ama görünüşe göre hepsi boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Ancak biri güvendedir çünkü insan değildir. Sizce hangisi olabilir? Cevap yaşlı adam. Boynundaki solungaçları fark ettin mi? Ve cübbesi de kuyruğunu saklamasına yardım ediyor. Birçok insan sabahları koşuya çıkar ya da sadece kahvaltı yapar. Ancak güne başlamanın başka yolları da vardır.
I'm busy Monday, Friday, Monday, Friday, not today.
Her sabah aynanın karşısında kendimi motive ederek piyasaya bugün de patronun kim olduğunu göstermeye hazırlanıyorum. İşte budur. Yalnız bazen ayna objeler olduğundan daha yakın görünür. Bu yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Dünyada birçok şey korkutucu veya kafa karıştırıcı olabilir ve kripto para dünyasında bu durum şöyle görünebilir. Arkadaşın sana ticaret analizini gönderdiğinde.
What the f is this piece of
Hehe, seni tamamen anlıyorum dostum. Ama merak etme, sadece otur, anlamaya çalış ve her şey daha netleşecek. Sana inanıyorum. Birçoğumuz hızlı tıklama yarışmalarını seviyor. Ancak artık bir şampiyonumuz var gibi duruyor. Vay canına, ne hız ama! Dikkatli ol dostum. Bu hızla telefonun bile tutuşabilir. Elinin altında bir yangın söndürücü bulundurmakta fayda var. Bazı C E O'lar tek başına tıklamayı sever ancak yalnız başına oynamayı hiç sevmeyenler de vardır. Bu işler birlikte gerçekten daha eğlenceli. Ama unutma dostum, eğer çok sık oynarsan kirpin bir hamster'a dönüşebilir. Ama bunun kötü bir şey olduğunu söyleyemem. He he. Ne yazık ki bugün için sadece bir bilmece kaldı. Öyleyse beynimizi hiç olmadığından daha fazla zorlayalım. Haydi başlayalım.
Jason, kendisinden hoşlanan bir kızdan bir aşk mektubu alır. Ne yazık ki mektupta imza yoktur. Bu yüzden kendisinden hoşlanan kızın kim olduğunu bilemez. Kesin olan tek şey o kişinin sınıf arkadaşı olmasıdır. Şu öğrencilere daha yakından bakın. Sence notu kim yazmıştır? Mektup mor mürekkeple yazılmıştı. Bak, şuradaki kız mor renkli bir kalem tutuyor. Muhtemelen Jason'ın gizli hayranı o. Hepimiz kripto para dünyasının sadece eğlence ve oyun olmadığını, aynı zamanda sorumluluk gerektirdiğini biliyoruz. Bu yüzden her karara büyük bir özenle yaklaşmak çok önemlidir. O bakış doğrudan içine işliyor. Ha ha, kim bilir, belki bu küçük eşek yakında yükselir ve kripto dünyasında gerçek bir Pegasus olur. İyi şanslar. C E O'lar dünyasında sürekli öğreniyor, hayran kalıyor ve eğleniyoruz. Ancak keskin reflekslere sahip olmak da önemli meziyet. Kripto piyasasını tahmin etmeye çalışırken ben... Bu gerçekten bana genç hamster yıllarımı hatırlatıyor. He he, gözlerinde büyük bir heyecan görüyorum dostum. Başarı seni bekliyor. Her gün daha fazla C E O dostane ailemize katılıyor ve bazıları çoktan harika beceriler edindi bile. Pekala, bu yaklaşıma tamamen katıldığımı söyleyemem. Risk almak cesurların sporudur ama çeşitlendirmeyi de unutmayın.
Diversification.
Ve arkadaşlar, tüm yumurtalarınızı tek bir sepete koymayın. Eğer tahminlerinizin işe yaramadığını ve hiçbir şeyin doğru gitmediğini hissediyorsanız umutsuzluğa kapılmayın arkadaşlar. Bazen bir adım geri atıp olaylara uzaktan bakmak daha iyidir. İşte bunun açık bir kanıtı. Şimdi C E O'larımızın bize gönderdikleri yeni tıklama yöntemlerine bir göz atalım. E, birinin sistemi hacklemeyi başarmış gibi ama arkadaşımız sonunda tekrar düşünüp adil oynamaya başladığı için mutluyum. Bravo! Sürekli adil oynamanızı istiyorum çünkü aksi takdirde bazı arkadaşlarımız gerçekten çok üzülüyor. En azından rahatlamak için yanında bir hamster varmış. Ağlama sevgili dostum, her şey düzelecek. Yakın arkadaşlar etrafta olup zor zamanlarda yardım etmeye hazır olduklarında harika oluyor. Ha ha ha, yüz ifadesine bak. Endişelenme dostum ve bana güven. O kadar da karmaşık değil. Ama şu bir gerçek ki duygusal bir hız trenine bineceksin. Sen halledersin. Pekala, şimdi en iyi videolar için ödülleri dağıtma zamanı. Seçmek kolay olmayacak ama birlikte üstesinden gelebileceğimizden eminim. Hadi başlayalım. Güçlü dostluk ve birlikte paylaşılan eğlence için bu C E O'ları gümüş seviyeyle ödüllendiriyorum. Mutlak odaklanma için bu sevimli arkadaşı platin seviyeyle ödüllendiriyorum.
Özgüven ve çılgın havası için bu dostu epik seviyeyle ödüllendiriyorum. Ve üstün beceri için bu C E O'yu usta seviyesiyle ödüllendiriyorum. Şimdi sabrınla yeni bir seviye kazanıp kazanamayacağını görelim. Bugünkü programımız sona erdi arkadaşlar. Mimlerden, ilginç videolardan ve beyin yakan bilmecelerden oluşan bu fırtınayı paylaşırken aldığımız keyfi umarız siz de almışsınızdır. Günlük görev, şifre ve kombinasyonunu unutmayın. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşın ve kestirmeleri daha hızlı bulun. Daha güçlü bir şekilde geri dönmek için kısa bir mola. Yeniliklerin dünyasında yapacağımız heyecan verici keşiflerle bir sonraki bölümde görüşürüz. Unutmayın, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.